Çakır Şarapçılık ve Bağcılık bizlere kapılarını açıyor.
Kapılarını açıyor.
Şimdi mahzen görmüş müydün daha önce? Bir evimin duvarını böyle isterdim. <laughs>
Şu gördüğümüz şey efsane resmen. Ona traktör demesek de olurdu gibi ama.
Ne kızım o?
Biçer döver.
Çekim kırk dört. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
E P A İnci Urla, sevgiler, saygılar. Hepiniz iyisinizdir umarım. Bugün neredeyiz Dilek?
Kuşçular. <laughs>
Urla Kuşçular'dayız. Bugün size yine bir ev bir mekandan bahsetmiştik.
Aynen.
Güzel bir yer gezeceğiz. Çakır, şarapçılık ve bağcılık bizlere kapılarını açıyor.
Kapılarını açıyor.
Hadi gelin gezelim hep beraber.
Öncelikle arka binayı arkamıza alalım ve buradan anlatmaya başlayalım.
Evet. Tamam. Ee, şimdi şöyle istersen başlayalım. Burası sonuçta bir e, üzüm bağı, e, şarap üretim yeri, e, mahzenleri var, şarap üretim yerleri var.
Evet.
E, arkamızda gördüğümüz de bina çok güzel bir e, restoran.
Evet.
E, artı konaklama da yapabiliyorlar.
Konaklama.
E, evet.
Dört odalı butik bir konaklama hizmeti veriyor size.
Evet, kesinlikle. E, temin de e, lezzetli e, yemeklerinden tattık.
Mükemmel.
Şarabı da yemekleri de efsaneydi.
Efsane.
Hepsinden bahsedeceğiz.
Aynen.
Ben heyecanlıyım. Çok güzel bir yer. Bir an önce göstermek için içeri girmek istiyorum.
Hadi bakalım. Ve sahne. <laughs>
Evet. Öncelikle ana binadayız.
Evet.
Dilekçim. Ee, binam...
Bizi çok şık bir e, lobi karşıladı, öyle diyelim.
Evet.
Güzel bir Amerikan bar. E, iç mekanda ve dış mekanda oturma alanlarımız ve üst katta da size bahsetmiş olduğumuz konaklama merkezi, evet, var.
Odalarımız mevcut. Evet.
Hatta bu çok güzel bir detay. Aşağıda e, çok güzel bir mahzen var. E, mümkün olursa tabii ki onu da göstermek istiyoruz size.
Işık şu anda parladığı için net göremesem de fıçıları görebiliyorum.
Meşe fıçıları görebiliyoruz aşağıda.
Evet, evet.
Şu anda düzenleme yapılıyor.
Hı hı.
E, o muhteşem şaraplar burada fıçılanıyor. Evet, şimdi e, özel e, restoran bölümümüz. Hani alakart yemeklerin sunulduğu.
Evet, şimdi restoranımızın kapalı bölümündeyiz aslında.
Hı hı.
Çok güzel bir mimari var burada. Ben çok beğendim.
Evet, çok şık.
Ee, zaten e, yine Kuşçular ve Urla bölgesinin taş mimarisini dışarıda görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Ee, galeri bir boşluğumuz çok keyifli olmuş.
Cam kule, çok aydınlık.
Evet, cam kulemiz var yukarıda.
Hı hı.
Burası kapalı restoran bölümü, dediğin gibi burası bar bölümü.
Hı hı.
Ee, kapalı mekanda şu bölüm çok hoşuma gitti çünkü orada çok hoş bir şöminemiz var.
Bakalım. Şöminemiz var, evet.
Evet.
Oo.
Aynı zamanda e, bir mekanın gerçekten e, piyano gerçekten çok keyifli burada olması.
E zaten burada özel e, e, tadım günleri düzenleniyor ve bildiğim kadarıyla canlı müzik performansları da var.
Urla Kuşçular aslında şarap turizmi burası, evet, bu bölge. Ve çok eski yıllara dayanıyor, yüzyıllar öncesine. Burada sadece üzüm bağları vardı. Ve Urla Bağ Yolu projesiyle şu anda şarap üreticilerimiz tekrardan burada şarap turizmini çok canlandırdılar. Ve Urla Bağ Yolu'na üye tam dokuz tane şarap üreticimiz var.
Doğru. Evet.
Bunlardan birisi de şu an bulunduğumuz yer e, Çakır e, Bağcılık ve e, Şarapçılık.
Çakır. Evet.
E, çok güzel ödüllü şarapları var. E, mutfakları ayrı keyifli gerçekten. Bunlardan tekrardan bahsederiz. E, restoranın dediğimiz gibi şu an kapalı bölümündeyiz.
Evet.
E, çok sıcak bir ortam kesinlikle.
Arkamızda nefis bir şömine. <laughs> Evet.
Burada yemek yemek, müzik, çalan müzik, her şey e, çok romantik akşam yemekleri yiyeceğiniz bir yer kesinlikle burası.
Değil mi? Aslında sanki evinizde şık bir akşam e, daveti gibi.
Evet. Evet, ev ortamı.
Evet, ev ortamı gibi.
Ev ortamı gibi çok keyifli.
Bu bölüm öyle.
Peki devam edelim.
Şimdi dışarıya geçelim. Evet, şu anda teras alanındayız.
Evet, açık alandayız.
Hı hı.
Ee, karşımızda güzel bir bağ var. Aslında burada şaraplarınızı tadarken, yemeğinizi yerken üzüm bağına bakıyorsunuz. Yani üzüm bağına karşı bir e, şarap içiyorsunuz. Zaten doğanın içindeyiz.
Kesinlikle.
Tamamen doğanın içerisindeyiz. Şöyle devam edersek Ahmetciğim, arkadaki üzüm bağımızı gösterelim.
Ee, Yarımada'nın şarabı Bornova Misket.
Hı hı.
Ee, burası iki bin yirmi yılında faaliyete geçmiş.
Evet.
Ee, tam altı dalda imza şarabı ödülü almış. Bunlardan hatta İngiliz Kraliyet e, Akademisi'nden de sanıyorum bir e, Merlot ödüllü bir şarabı var. Ama arkamızda gördüğümüz bağ Cabernet Sauvignon şu anda üzümlerimiz.
Burası Cabernet Sauvignon. Gördüğümüzden dışında e, o tarafa doğru devam eden bağımız da var.
Geçelim. Hı hı. Şöyle bir kısaca gösterelim orayı da.
Hı hı.
Doğru.
Aslında burada bağcılık yirmi yılı aşkın bir süredir var. Ama restoran bölümü e, iki bin yirmi birden beri faaliyette.
Faaliyette.
Evet.
Doğru. Doğru.
E, daha öncesinde şaraplarını e, satıyorlarmış başka e, yerlerde.
Hı hı. Hatta şöyle bir şey var. Bir yıl içerisinde yirmi bin şişe üretim yapılıyor bu bağlarda.
Hı hı. Gayet başarılı.
Oldukça başarılı.
Hı hı.
Ve e, şarap çok lezzetli.
Ee, biz bu arada tabii e, çekimden önce pizzasını tattık. Şarap, Bornova Misket Yarımadalı şarabını içtik.
Enginarlı. Hatta şarapta şöyle e, serileri okudukça dikkatimi çekti.
Ee, evet.
Mesela bizim kullandığımız Somnium Bornova Misket'te e, armut tadı var, baharat tadı var.
Evet.
E, bu çok böyle içerken e, genizde bıraktığı, zaten şarabın hani kaliteli olduğunu oradan anlarsınız.
Evet.
Genizde bıraktığı lezzet gerçekten mükemmeldi.
Mükemmeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Evet.
Bu arada beyaz şarap kesinlikle buz gibi içilmeli.
Buz gibi.
Ee, hava da güzel, buz gibi şarap harikaydı gerçekten.
Devam edelim.
Devam edelim.
Açık teras bölümüne tekrar geçelim mi?
Evet, tekrar oraya doğru ilerleyelim. Orada e, bakalım neler var. Dilekçim, e, burada mutfak da çok başarılı. Daha önce bahsettik, çekimden önce biraz
Hı hı.
Hı hı.
Şansımız oldu.
Aynen.
Ee, Ege mutfağıyla İtalyan mutfağının harmanlanmış e, şefimiz burada gerçekten çok başarılı sunumlar getirdi bize.
Harmanlanmış. Evet.
E, aynı zamanda odun ateşinde özel bir fırında pizzaları muhteşem.
Pizza.
Yine bizim tabii Urla'mıza has enginarlı pizzamız var burada.
<laughs> Enginar.
E, şarabın yanında evet, vazgeçemeyeceğim.
Arkadaş Urlalı olunca enginar övmekten vazgeçemiyor. <laughs> Ama gerçekten mükemmel bir lezzet.
Evet. Evet, kesinlikle e, mutfakta çok başarılı.
Başarılı.
E, burada e, çok güzel dediğimiz gibi akşam yemekleri, öğlen yemekleri yiyebilirsiniz. E, bağ, evet.
Ve şarap tadım günleri. Bunları kaçırmayın.
E, burada e, burada aslında e, geldiğinizde e, farklı farklı şarap üreticilerin olduğundan en başta bahsettik ya.
Evet, doğru.
E, geldiğinizde birçok şarabın tadımını gerçekleştirebiliyorsunuz.
Doğru.
Evet.
Çok fazla çeşit şarap var.
<laughs> Ve bu şaraplar marketlerde satılmıyor.
Ee, hayır, satılmıyor.
Buradan satın alabiliyorsunuz ve aynı zamanda çok özel butik restoranlarda aslında bu şaraplar karşınıza gelebiliyor.
Hı hı. Neler vardı? Cabernet Sauvignon var, Merlot var, Chardonnay var, e, Bornova Misket var, beyazda.
Evet. Hı hı.
E, şiddetle denemenizi tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle şarap severlerin kaçırmayacağı bir yer. Peki devam edelim mi? Şurada da bir alanımız var.
Edelim lütfen. Bir kapalı restoran var orada tekrar.
Oraya doğru geçelim. Evet. Evet, burada da ayrı bir ek bina görüyorum ben.
Evet, evet.
Ee, sanırım restoranın devamı zaten.
Devamı.
Ee, evet.
Aa, Mücahit Bey de burada. Merhabalar.
<laughs> Merhaba Mücahit Bey.
Ee, hazır sizi bulmuşken birazcık bağlar hakkında bilgi istiyoruz. Ben şu mikrofonu izninizle şöyle tutayım.
Bağları da karşı gösterelim.
Evet.
Evet, bu, bu e, bölümün tamamı zaten bağlara hakim.
Doğru.
Hı hı.
Şimdi Mücahit Bey, biz ağırlıklı olarak Cabernet Sauvignon üzümlerden dedik. Ancak e, bize birazcık işte yetiştirilme tarihi, hasat zamanı, hani şişelenmesi ya da fıçıda bekletilmesiyle ilgili süreci anlatır mısınız?
Tabii ki bura e, Urla'daki en olgun bağlardan biri. iki bin on sekizde dikildi bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Buranın tamamı Cabernet Sauvignon bağı.
Güzel.
E, bizim işletme sahiplerimiz burayı toprak analize gönderdiklerinde burada zaten eski e, zamanlarda, eski çağlarda şarap yapıldığı ortaya çıkıyor.
Güzel.
Daha sonra analizler gereği e, Cabernet'in çok uygun olduğu anlaşılıyor. Rüzgar yapısı olsun, e, üzüm bağı olmuş zaten burada. O yüzden Cabernet'i uygun buluyorlar. Dikiliyor. iki bin on sekizde dikilip, e, iki bin on sekizde hasat ediliyor.
Hı hı.
iki bin on sekizde, e, diğer şaraphanelere satılmaktan vazgeçiliyor. Kendi şaraplarını yapmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Zaten bir aile işletmesinden bahsediyoruz.
E, ilk Evet evet aile işletmesi e, en başta Somnium olarak çıkıyor.
Hı hı. Doğru.
Somnium e, hayal ve düş demek. Hayal ve düş anlamına koyuyorlar
Çok güzel.
Güzel.
Latince'de. E, daha sonra Adventum markası çıkıyor iki bin on dokuzda.
Hı hı.
Ona da Latince'den gelen yine Adventum ismini veriyorlar. O da macera anlamına geliyor.
Hı, ne kadar güzel.
E, hayal ve düşümüz gerçekleşti, maceraya devam ediyoruz anlamında.
Harika.
Harika. Hikayesi.
Daha sonra da evet, hikayesi aslında böyle.
<laughs>
Daha sonra Yarımada e, misketimiz var.
Hı hı.
Onun ismini veriyorlar. Aslında üç markamız var.
Evet.
Süper.
Biz Yarımadalı'yı içtik.
Biz Yarımada'da içtik.
Evet.
Ama tabii şu var. E, şarapta aldığımız aroma gerçekten hikayenizle çok örtüşüyor. Yani o mesela sanıyorum Bornova Misket'te biraz armut tadı var, değil mi?
E, şeftali, armut, evet.
Baharat, şeftali, evet. E, dolayısıyla hakikaten o sizi maceraya sürükleyen
Tropik meyveler.
Evet.
bir lezzet var orada.
Evet,
Doğru.
Evet.
kesinlikle.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Hikayeyle bağdaşması mükemmel.
Peki bu bağlar ne zaman hasat ediliyor?
E, normalde Ağustos sonu gibi ama Cabernet e, Sauvignon biraz daha geç olgunlaştığı için Eylül başı, Eylül ortasını buluyor.
Süreleri? Evet. Hı hı.
Sonra sanıyorum bu Fransız meşe fıçılarda bekletiliyor. Bekleme süresi ne kadar şarapların?
Evet. E, üzüme göre değişiyor.
Hı hı.
Yapacağımız e, şaraba göre değişiyor. Mesela bizim e, Cabernet Sauvignon Merlot Premium'umuz var. iki bin on sekiz yılının.
Hı hı, hı hı.
on sekiz ay boyunca bekliyor Fransız meşe fıçılarda.
Hmm.
Hı hı. Şu anda içtiğimiz mesela bizim iki bin yirmi iki üretimiydi.
E, iki bin yirmi iki misket.
Taze bir şarap o.
O hiç fıçıda beklemiyor.
Hı hı. Evet.
Krom tanklardan şişeleniyor.
Sanırım zaten beyaz ve e, roz şaraplar e, çok bekletilmiyor.
Çok bekle.
Evet, e, geneli bekletilmiyor ama bizim beklettiğimiz şarabımız da var.
Evet. Evet. Var.
Chardonnay Premium'umuz var.
Evet, çok güzel.
Güzel.
altı ay boyunca bekliyor fıçılarda.
Hı hı.
Güzel.
Peki.
Aslında mekan gerçekten doğa içerisinde huzur, huzur dolu, keyif, huzur, yeşil, doğa, ne arasanız var burada.
Huzur dolu bir yer. Kesinlikle.
Evet, doğanın içinde burada inanılmaz bir, e, hava girişi de var.
Peki.
Kaz Dağları'ndan
Evet.
Doğru.
çok büyük bir, e, hava geliyor buraya.
Evet, evet.
Evet, bölgenin genelinde var, doğru.
Çok temiz.
Evet, çok temiz bir havası var, o kesin.
Peki, biz şimdi şöyle biraz daha bağları gezelim. Sonra sizden e, bir de misafirlerimiz için e, otel, evet, bir oda görmesini rica
Konaklayacakları bir oda gösterelim.
Evet.
edelim. Tamam, teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, biz bağlara doğru devam ediyoruz.
Bence şuraya da bir bakalım, öyle devam edelim.
Aa, pardon, ben tabii bağları görünce birden <laughs>
<laughs> Evet, evet. <laughs> Sen direkt bağlara yöneldin. Hasata gidiyorsun.
ben hasat, hasat zamanı var daha.
Evet, ya çalan müzik bile çok güzel.
Evet.
Ee, ortada tam ortasında bir kuzine var. Dediğimiz gibi tamamen bağa hakim bir restoran var.
Kokuyu alıyor musun? Meşe kokusu geliyor.
Meşe. Hı hı.
Muhtemelen bu lambrilerden kaynaklı.
Evet, evet. Ee,
Kışın da çok keyifli olur burası. Çıtır çıtır bir kuzine.
kesinlikle, kesinlikle çok keyifli bir alan. Yani şarap sever biri olarak bizim için buralar gerçekten çok keyifli alanlar. <laughs>
Evet. Düşün ki bir böyle ilkbahar başındasın.
Evet.
Buradasın. Hava hafif serin.
Evet. Evet.
Kuzine yanıyor. Yağmur çiseliyor ve karşında üzüm bağları.
Tamamen camlama ile o etrafı döndüğü için çok güzel görünüyor gerçekten.
Nefis, nefis.
Hı hı.
Aydınlatmalar, ahşap kokusu.
Hı hı.
Burası mutlaka ziyaret edilmeli.
Kesinlikle etmelisiniz, gelmelisiniz, burayı görmelisiniz, şaraplarını tatmalısınız, bayılacaksınız buraya.
Evet.
Huzur dolu, muhteşem bir yer gerçekten.
Diğer kapıdan çıkalım mı?
Açıksa çıkalım.
Tamam, hadi deneyelim.
<laughs> Evet, çıktık buradan. <laughs> Ay.
<laughs>
Aa, bu arada bu arada e, traktörümüz de sanırım bir işlem yapıyor orada.
Evet, gene kendimizi bağların içine attık. Yani ona traktör <laughs> demesek de olurdu gibi ama biçer döver.
Ne kızım o?
<laughs> Toprağı sanki böyle, hani ben ziraat mühendisiyim ya.
Biçer döver mi o?
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Hani ben ziraat mühendisiyim ya. Yani
Aa öyle. Doğru, bu arkadaş ziraat mühendisi. Ben değilim.
<laughs> sen Urlalısın.
<laughs> Anlamıyorum o tür cihazlardan.
Sen Urlalısın.
<laughs>
<laughs> Evet, şu anda toprağı havalandırıyor. Ee, güzel. Ay, gelinciklerin güzelliğine bakar mısın ya? Nasıl şirin?
Evet. Burası kamera arkası oldu. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Yok, bence değil. Bence değil.
Tamam, çekiyor zaten.
Ee, şimdi bir oda görelim. En son onu da göstereyim.
Evet, o zaman ana binamıza doğru geri dönelim.
Tamam. Ne güzel değil mi?
Karşı...
Ee, hiç bak farkındaysan beton yok burada. Ahşap basamaklar, çim. Çok keyifli. Gene evet evet.
Arkadaki araba da çok keyifli.
Şu e, Ahmet oradan baktığında arkadaki manzara çok keyifli görünmüyor mu?
<laughs>
<laughs>
Keyifli derken e, bina mı?
Ben burayı kastettim.
Ara- Evet, şu bölüm. Evet, kesinlikle. Evet Dilekçim, gel bakalım odamızı da görelim.
Evet. Gene üzüm bağlarını dört bir tarafını tavaf ettik ve ana mekana girdik.
Bu bağların ürettiği muhteşem şaraplar. <laughs> Hepsi burada.
Evet.
Şimdi mahzen görmüş müydün daha önce?
Ben gördüm. Ama gösterelim.
Ben de gördüm. Buradan parlayan bir mahzen. Biz direkt aşağı inelim.
Hadi gel.
Hadi mahzene gidelim. Mahzen tabii ki alt katta. Bunun biraz da sebebi.
Ee, serin olması, e, işte evet oda sıcaklığını koruyor olması, tabii biraz daha oda sıcaklığından serindir aslında aşağısı.
Hı hı. Oda sıcaklığının. Evet. Daha serin tabii ki.
Doğru.
Evet.
Oo, çok keyifli.
Birinci olay girdiğindeki koku.
Koku efsane.
Serinlik.
Serinlik, bakın bu ateş tuğlaları burayı oldukça serin tutuyor. Meşe fıçılar keza öyle.
Hı hı.
Biraz önce size yukarıda göstermiş olduğumuz hani direkt aşağıdaki fıçıları görmüştük.
Hı hı.
Her ne kadar siz onu belki ışık yansımasından görememiş olabilirsiniz ama fıçılarımız burada, şaraplarımız neymiş bu?
Evet, alan burası. Hı hı.
Ben okuyamadım.
<laughs> Okuyamadım.
Ben okuyamadım bu el yazısını.
Şimdi buraya geliyorum.
<laughs> Ama iki bin yirmi bir üretimi.
Dilekçim, bir evimin duvarını böyle isterdim. <laughs> Gerçekten çok güzel.
Evet.
Bütün şişelenmiş şaraplarımız burada ve böyle devam ediyor.
Bak bu Cabernet Sauvignon Merlot.
Hı hı.
Ee, evet burası komple bu şekilde zaten.
Hı hı. Böyle Ahmet bizi takip edersen e, aynı zamanda kesinlikle gel gel Ahmetciğim gel.
Oo, nefis Ahmetciğim, buraları görmen lazım.
Ee, burada mahzen tadımları yapacağız.
Harika.
Hem fıçıdan hem e, şaraplardan zevk alarak.
Ben e, zaten masayı görünce direkt burada tadım yapıldığını düşündüm.
Tadım.
Mahzen tadımları yapılacak,
Evet, onun için hazırladık.
Hı hı.
hazırlanıyor. Yakın bir zamanda mı?
Çok az birkaç, evet evet birkaç rötuş kaldı. Daha
Hı hı.
Hı hı.
sonra başlayacağız.
Çok güzel.
Çok güzel. Evet, çok güzel.
Evet, bu mis gibi kokuyu, o maceracı ruhu burada hissedeceksiniz.
Işıklandırması, atmosfer bambaşka bir şey değil mi burada?
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Yani şu gördüğümüz şey efsane resmen. Bu tarafa doğru devam ediyor.
Evet. Gel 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 gel.
Evet, tekrar başlangıç noktamıza geri geldik.
Hı hı.
Ve bu güzel fıçılara <laughs> şimdilik elveda deyip yukarıdaki odaları görmeye gidiyoruz.
Ee, bir konuda bir fikrinizi alabilir miyim? Mantarlarla ilgili, yani bu şarapların, şişelenen şarapların üzerimize taktığımız bu mantarların
Hmm.
Evet.
bir özelliği var mı?
E, premium şaraplarımızda on sekiz ay on dört ay bekleyen şaraplarımızda e, mantar yüzde yüz doğal ağaç kabuğundan kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Diğer e, beyaz ve rozelerde de e, yarı doğal mantar kullanıyoruz.
Evet.
Bu sıkıştırılmış değil mi?
Yarısı, evet,
Hı hı.
Bunu niye sordum biliyor musunuz?
sıkıştırılmış.
Çok çeşitli şaraplar içiyoruz.
Evet.
Bazı mantarlar açarken kırılıyor ya da bir şeyler olabiliyor.
Hı hı hı.
Mantarlar bir değişik. Yani hepsinde başka bir mantarla karşılaşıyoruz. Mutlaka bir onun da özelliği var diye düşünüyorum.
Evet, yani kırılıyorsa yüzde yüz doğal mantarlar daha çok kırılabiliyor.
Hı hı hı.
Doğal mantarlar kırılıyor.
Evet, doğal mantarlar daha çok kırılabiliyor.
Çok güzel. Bu bilgiyi de e, ekstra bilmek çok güzel oldu benim için.
Evet.
<laughs> Çok fazla kırılan doğal mantar demek ki. Tamam.
Mücahit Bey, şimdi rica etsek bize bir de misafirlerimiz için konaklama odası gösterebilir misiniz?
Evet, tabii.
Tabii ki. Evet, yukarıya çıkıyoruz. <laughs> Odalardan birini görelim bakalım.
Burada misafirlerimiz için güzel bir dinlenme alanı var. Gene taş, ahşap, deri.
Hı hı. Bir de mimari yapıda dikkat ettiysen restoran olsun her şey hep bağ hakimiz.
Evet.
O da çok güzel düşünülmüş.
Evet.
Bir tane örnek odamıza gelelim.
Hadi şimdi odaya geçelim.
Evet. Kapılarımız falan da çok şık. Çok.
Hmm.
Evet.
Hatta ceryan yapmasın, şöyle usulca bırakayım.
Evet. Gayet e, hoş bir.
Soft.
Evet.
Huzur, keyif, muhteşem bir bağ manzarası. Evet, burada da gene odalar da bağa bakıyor.
Evet evet her yer bağ hakim. Ee, çok güzel. Kendinizi e, şöyle düşünüyorsunuz. Tamam, ben bir üzüm bağı, e, üzüm işletmecisi buradayım. Yani kesinlikle bunu hissediyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Evet.
Şık, işte yarı rustik gene, evet, bir banyomuz var.
Yeterli sayıda bir banyomuz. Güzel bir konaklama alanı. Kesinlikle.
Çok soft, çok çok güzel.
Çok güzel. Yet.
Bence yeterli.
Evet. Hadi bir de teras varmış.
Bir de terası görelim.
Oraya da çıkıp orada kapanış yapalım.
Evet. Nilay'cığım, bu galeri boşluğu çok güzel değil mi?
Evet, tamamen dönen bir merdivenle şimdi terasa çıkacağız. Son noktamız terastan da artık e, bağı tekrar bir daha şöyle bir bakacağız.
Her yeri göreceğiz. Aynen.
Hadi devam edelim.
Hadi bakalım. Aa, o güzel manzara burada gene var. <laughs>
Çok sıcak bir yer gerçekten.
Evet.
Burada harika bir gün geçirilir.
Uhu, çok güzel havaya bakar mısın?
Evet, kapımızı kapattık. Burası da teras alanı.
Evet.
Ve şu an önümde o güzel bağı görebiliyorum. Muhteşem de bir hava var.
Muhteşem. Arkası orman.
Tertemiz. Evet.
Gerçekten o Kaz Dağları'nın esintisini hissediyor musun?
Evet, kesinlikle hissediyoruz.
Çok güzel. Pandemi döneminde misafircilik oyunları bitti. Artık evimizde çok fazla maalesef misafir ağırlayamıyoruz.
Maalesef. Evet. O yüzden de acaba dışarıda gittiğimiz mekanlarda böyle bir ev sıcaklığı, ev ortamları yaratıldı çoğu yerde.
Ya evet, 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 evet.
Burası da tam öyle bir yer. Evinde gibisin.
Kesinlikle. Biraz önce aşağıdaki salonu görmedim mi, şöminenin orayı bildiğiniz hani evinizde bir akşam yemeği daveti veriyor gibisiniz.
Kesinlikle. Hı hı. Özel etkinlikler de yapılıyor benim anladığım kadarıyla burada.
Evet, yapılabilir.
Yapılabilir yani kesinlikle.
Yapılabilir.
Evet.
Ee, Urla'ya gelen herkesin mutlaka burayı görmesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle e, buraya gelmelisiniz. Hatta konaklamalısınız. Mutfak harika, şaraplar harika.
Evet.
Havası muhteşem. E, gezdiğimiz, evet yani benim e, bildiğim kadarıyla sadece haftanın bir günü kapalılar.
En azından bir hafta sonu. Kısacık bir tatil kendinize ayırın.
O da salı günü diye biliyorum ama e, sonuçta düşündüğümüzde e, burası gelinip görülmesi gereken harika bir yerlerden biri.
Evet, evet. Doğru. Peki o halde e, bugünlük, bugünlük kalmadı.
Tamam mı? Başka bir şey kalmadı.
Bugünlük burada noktalandıralım bence.
Noktalandıralım.
Hı hı.
Epayıncı Urla, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle kalın.